Oğlum hangi oyun oynasam ya? Brawl Stars'ı geri mi yüklesem diyorum. Ne? Eee, Five Nights at Freddy's. Oğlum bin dokuz yüz seksen yedi yapınca ne oluyordu lan? bin dokuz yüz seksen yedi yapınca bir şey olduğunu hatırlıyorum ama ne olduğunu hatırlamıyorum tam. Arkadaşlar bu kodu biliyorsanız kimseye söylemeyin. Değişik bir şey olur çünkü bunun için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun çöktü. Ve şu an bütün hileleri kapatıyorum. <laughs> Ve gece beşe giriyorum. Yani lanet geceye. Robotları göremediğim gece. Çünkü radar map'i kapattım. Robotların map'ini kapattım yani. Oğlum bu da mı çöküyor lan? Yok abi, bu daha iyi. Öncekine göre. Vallahi bu öncekine göre daha iyi. Onun şuradan bakabilirsiniz Freddy'ye. Lan! Oha! İki! Arkadaşlar iki easter egg üst üste. Yemin ederim ki. Lan oğlum bu ne? İki easter egg üst üste. Oha! Oğlum bu ne? İki easter egg. Şimdi düzelmiştir. Oh evet. Ya oğlum iki easter egg üst üste niye geliyorsunuz lan? Üst üste robot anlarım da. Üst üste easter egg ne? Oğlum saat kaç lan? Bir aga. Daha şimdiden birse. Yandık. Da yeni başladım. <laughs> Ya lütfen hayır. Ya oğlum yürümeyin ya. Nerenin neresine? Ya abi. Nerenin neresine yürüyorsunuz ya? Bakma lan bana öyle. Bakma lan. Bakma lan. Aa, burada mı? Yok değil. Nerede o zaman lan? Abi Golden Freddy çıksa <laughs> altıma ederim, gerçek söylüyorum. Golden Freddy çıksa altıma ederim. Oğlum bir saniye lan. Hiç robot geldi mi?
Hiç robot geldin mi dedim. Fark ettiyseniz. Oğlum ya, ya bir kere oynamayın lan yerinizde. Öl. Ödüm koptu valla. Oğlum gelmeyin bir. Ne oluyor lan? Oğlum iki çift üst üste. Lan oğlum Freddy nerede? Ya Chica sen hala orada mısın? Oğlum korkutuyor bu oyun beni. Bak bak şu tipe bak bir. Oğlum nezaket diye bir şeyiniz yok mu lan sizin? Gece canlanıyorsunuz onu anladım. Bari nezaketiniz olsun. Nerede şu Chica? Oğlum var ya korkuyorum. İlk açtığım gibi easter egg çıkması kötüye işaret. Ve saat dört fark ettiysem bu da iyi işaret. Hiç kapıları kapatmadan geçen ben. Hileli olsa bile arkadaşlar tek robotlar gelince kapatıyorum. Yani hilesiz olsa bile yenerdim. Oğlum ya iki robot gelmeyin. Bir robot ya altıma edeceğim ya. Lan! Oğlum nereden çıktın? Gelirsen bir daha var ya. Saat beş. Oh! Lan! Arkadaşlar yeni easter egg yakaladık. Baksanıza. Bütün hepsi kan kameraya bakıyor. Çekelim. Çekeyim mi oğlum? Lan bunu da bakıyordu. Bunu çekelim. Oğlum korkuyorum lan. Robotlar gelecek diye. Arkadaşlar oyundan korkmamın sebebi robotlar gelince altı. İşte bu çikiti, işte bu çikiti. Çikiti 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 çikiti. Ayağım.
Arkadaşlar o yeni easter egg'i hiç yakalamadım diyenler yorumlara yazabilir. Yorumlara. Yani alta. Buradan göstereyim bir saniye. Lan. Yorumlara. Gece altı telefon yok. Radar haritası yok. Elini kör. Lan ya oğlum direkt Chica oynuyor hep. Kızsın diye hava tası hava şey hava atma. Doğru düzgün de söyleyemiyorum. Lan, lan kamera bozuldu. Oğlum kamera bozuldu, bu ne? Freddy'de oyna diyorum ya. Ne? Lan Sara! Hayır. Oh. Oğlum bu robotlardan korkmayan insan var. Tamam doğru. Da gece oynarsanız. Da benim rüyama neden hiç girmiyor ben onu bilmiyorum. Oğlum gelme gelme. Abi saniyede geliyor. Saat bir. Oğlum normalde on iki. Hızlı geceler açık. Lan gel gel. Oğlum ben bu Chica'dan nefret ediyorum. Ağzına pizzayı sokacağım. Lan yeter. Yeter. Ya gene o nasıl geldi? <laughs> Oğlum o nasıl geldi? O nasıl geldi gizlice? Sesi bile duyulmadı lan. Gizlice nasıl geldi o? O nasıl geldi? Bu bir. İki, ben Chica'ya bakarken hiçbir diğer animatronikler hareket etmiyordu. Bu nasıl olabilir? Normalde Bonnie'den korkmayan ben şimdi altıma etti. Oğlum normalde Bonnie'den korkmuyorum. Bir an çıkınca korktum. Ya abi Chica'cığım. Bak. Chica'cığım. Chica ablacığım bir oynama. Bonnie tamam diyeceğim. Bu yerinde duramıyor. Fazla pizza kaçırmış. Tamam diyeceğim de piz, pizzayı sen de o kadar sevmezsin herhalde Chica diyenler var.
Onu... Nasıl? Saniyede buraya geldi diyecektim, merak etmeyin. Seyle bakmayan küfür değil. Lan yeter. Bakın arkadaşlar şu burada tıklayın düzeliyor. Lan gel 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 gel. Of. Oğlum sınırsız enerji olsa bile insan korkuyor ya. Gelme. Onun gizliden... Oh! Gördünüz mü? Ben az önce bu yüzden ölmüştüm. Arkadaşlar bu Bonnie tam bir mal. Neden? O easter egg'ler. Lan! Oğlum kaç easter egg? Arkadaşlar şu tablo. Oğlum. Oğlum şu robotlara düzgün tamir yapın lan. Lan arkadaşlar sınırsız enerjim olmasa bu arada öleceğim. Robotlardan o yüzden nefret ediyorum. Öl. Kart mı beş lan? Onun bir anda gelmesi var ya. Arkadaşlar ben bunu birazdan YouTube'a atacağım. Gidin lan. Animatronik istemiyorum. Gidin. Evimde animatronik istemiyorum lan. Ana oyun gitti. Biraz birkaç saniyeliğine arkadaşlar oyun gitti. Tam zombi anlamında. Neyse arkadaşlar bye. Ben bu videoyu gönderiyorum YouTube'a. Bir saniye lan, buradaydı şey değil mi? Bye arkadaşlar.